Kamu görevlilerinin görevdeyken almakta oldukları ek göstergeler, yürürlükteki personel kanunları, hizmet sınıfları, görev unvanları veya rütbeler ile kadro ve aylık alınan dereceler itibariyle farklı olarak tespit edilmiştir. beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunda aylıkların hesaplanmasında altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırk üçüncü maddesinde yer alan gösterge tablosu ve personel kanunlarındaki ek göstergelerin esas alınacağı hükme bağlanmış. Ayrıca yine emekli aylığının hesabında dikkate alınan Başbakanlık Müsteşarı aylığı brüt tutarının yüzde kırkı ile yüzde iki yüz kırkı oranlarındaki tazminat aylığı miktarları da ek gösterge rakamlarına göre belirlenmektedir. Yani kamu görevlilerinin görevdeyken almakta oldukları ek göstergelerden emekli keseneği kesilmekte ve ek gösterge rakamları emekli aylığı bağlanması esnasında dikkate alınan unsurları arasında yer almaktadır. Örneğin yirmi beş yıl hizmet ve birinci derecenin dördüncü kademesi artı iki bin iki yüz ek gösterge üzerinden emekli olan bir kamu görevlisine on beş Ağustos iki bin on üç tarihinde ek ödeme ile birlikte bin dört yüz elli iki lira emekli aylığı bağlanıp kırk altı bin beş yüz on yedi lira emekli ikramiyesi ödenirken bu kişinin ek göstergesinin üç bin altı yüz olması halinde emekli aylığı bin sekiz yüz yetmiş yedi lira ve emekli ikramiyesi de altmış bin yüz kırk yedi lira olacaktır.